1 Mayıs İşçi Bayramı depremde yıkılan binaların önünde kutlandı. İskenderun Emek ve Demokrasi Güçleri Birleşenleri 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı Mustafa Kemal Mahallesi'nde farklı sivil toplum örgütlerinin bir araya geldiği bölgede kutladı. Emek ve Demokrasi Güçleri adına yapılacak basın açıklaması öncesinde depremde hayatını kaybedenlerin anısına yıkılan enkaza karanfil bırakılarak depremde hayatını kaybedenleri andılar.
Unutmak yok. Helalleşmek yok. Affetmek yok. Unutmak yok.
Bu sırada bir kadın gözyaşlarına hakim olamadı, hıçkıra hıçkıra ağladı. Sloganların atıldığı 1 Mayıs kutlamasına Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili adayı Nermin Yıldırım Kara, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşları katıldı. İskenderun Emek ve Demokrasi adına basın açıklamasını dönem sözcüsü Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Mustafa Ünsal yaptı.
Dostumuzu, arkadaşımızı, canımızı kaybettik. Evimizi, caddemizi, sokağımızı, mahallemizi, şehrimizi kaybettik. İş yerimizi, ekmek teknemizi, soframızdaki aşımızı kaybettik.
Ünsal yaptığı basın açıklamasında iktidar sözcülerinin 100 yılın felaketi dediği, milyonların 100 yılın ihmali, 100 yılın organizasyonsuzluğu gibi adlarda tanımladığı depremin üzerinden 2,5 ay geçti. Onlarca akrabamızı, dostumuzu ve canımızı kaybettik. Gitmedik, terk etmedik. İlk günden bu yana dayanışma yaşatır şiarıyla alanlardaydık dedi.
Devlet kurumlarının, organlarının nasıl da işlevsizleştirildiğini, içinin boşaltıldığını, nitelikten uzaklaştırıldığını en net haliyle gözler önüne sermiştir. Binlerce konut depreme dayanıksız ve yönetmeliğe aykırı yapılırken buna sessiz kalan, denetlemeyen, imar aflarıyla teşvik eden iktidardan bugüne kadar tek bir kişinin dahi istifa etmemesinin dünyada bir benzeri yoktur.
Şimdi ise bizlere haydi normalleşelim diyerek normale dönmemiz bekleniyor. Evini, ailesini kaybeden yüz binlerce insana umut verecek adımlar atmak yerine hamasi nutuklarla günü kurtarmaya çalışıyorlar. Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, bizler depremde hayatını kaybedenler siyasi iktidara diyoruz ki unutmayacağız, affetmeyeceğiz, helalleşmeyeceğiz. Şirket gibi yönettikleri ülkede salgında, depremde, ekonomik krizde en ağır bedelleri biz ödedik. Ama onların geliri de serveti de kat be kat büyüdü.